Herkese iyi günler. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere saç üzerinde cızlama nasıl yapılır onu göstereceğiz. Bakın yapıyoruz. Amcam İskender Canbaz yapıyor. Bu işin ustasıdır kendisi. Bakın nasıl dökülüyor, görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakın. Tam bir sanat eseri. Çankırı'da böyle şeyler çok meşhurdur yalnız. Şehir yerinde bunu asla bulamazsınız. Köyün nimetleri. Bakın görün şöyle. Nasıl dağılıyor. Köpürüyor. Hep beraber bakacağız ne zaman bitecek. İzliyoruz. Cızlamamız devam ediyor. Bakalım nasıl olmuş bir görelim. Şöyle bakın. Amca nasıl oldu sence?
Süper.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Biraz yaklaştıralım şöyle. Seyircilerimiz görsün. İzleyicilerimiz. Bu güzelliği. Şöyle biraz alıyoruz. Kokluyoruz. Tadına da bakalım şöyle ufaktan. Tamam. Bakın görüyorsunuz. Müthiş. Bugün bir video ile karşınızdaydım. Herkese iyi günler.